Şu an videoya devam ediyoruz. Şimdi bu videoyu iki tane paylaşacağım yani. Part 2 gibi. Bilirsiniz Part 2'yi. Şu oyuncakları bir dizelim. Kameraman olarak.
Hayır. Oyuncakları göstereceğim kameraman olarak. Buraya oturabiliriz arkadaşlar. Eymen de o koltuğa <laughs> oturabilir.
Çek oyuncakları, oyuncakları seç.
Şimdi bir tane böyle bir kaktüs. Yani kaktüs. Bu da diş macunu yapıyorsun.
Sıkıldığım zaman yapabiliriz.
Böyle bir şey. Sonra bu da silah.
Birinci bende, ondan sonra Evet.
Çıga.
Önce bende.
Tıkaktı. Tıkaktı. Ben göstermedim.
Bu ve bu. Birinci benim şu an. Hadi seçiyorum. Ben dur, oyuncaklarım da var burada.
Yasin Efe tabancayı kesmiş, şimdi olacak.
Seçiyorum arkadaşlar.
Tabancayı seçersin.
Bunu seçiyorum, tabanca.
Şimdi Eymen de gelsin buraya.
Eymen geçebilirsin.
Ya Eymen tabancayı ver.
Of ya. O zaman videoya girmesinler. Tamam. Bak, mızıkçılık yapan videoya girmesin.
Tamam.
Onu söylüyorum yani.
Ne seçecek acaba?
Söylüyorum.
Bir tane, bir tane.
Ne bir
Tam iki tane olsun, Eymen hakkı iki tane olsun.
Tamam, iki tane. İki tane ben ödül kazandım. Ben hem ödül kazandım.
Bunu al, onu alabilirsin.
Tamam, geç hadi yerine.
Hulk mu? Dur bakayım var mı? Hulk var mı arkadaşlar?
Hayır, o of ya. Bu ne? Mızıkçılık yapan oynamasın. Ben size bunu söylüyorum yani. Doğru söyleyenler haklısın desin. Hile yap. Koy lan onları. Ya bana ne? Arkadaşlar çıkarttırım hepinizi. Koy lan. Koy bana ne?
Bir tanesini ekleyelim bari. Bir tane
Koy, bana ne? Bana ne? Bana ne? Onlar vardı.
Tamam diyor, tamam diyor.
Hile yapan Koy bunu.
Tamam, şunu da koy.
Bütün oyuncakları koy. Burası benim. Hem ben ödül kazandım ha.
Ya ben niye seçiyorum?
Seç o zaman.
Hadi beni de kameraya çek abi.
Ben şanslı.
Eymen bayağı bir şanslı.
Evet bayağı. Çünkü büyük ortası. Ben hala küçüğüm. 1-2 dakika sonra hala Yasura. Hadi çekelim hadi.
Adam gibi göster. Ben bunlar yemek. Ya ben kaşık lazım bana bir tane. Kaşık alabilir miyim şuradan lütfen?
Hayır. Olanları. Ne yapacaksın kaşığı?
Belki bir şey yapacağım.
Hayır koy seç. Onlar var.
Bu ne lan, şapka mı? Ben bunu ne yapacağım?
Tamam al al al, tamam oldu. Koy bakayım. Şu an arkadaşlar en şanslı benim. 3 tane. Banana.
Bunu bırakabilir miyiz?
33 metrelik adamın 2. Ve silah. Böyle insanları rahatsız edebilirim. Şimdi geçelim hadi yerimize. Gördük. Bakın arkadaşlar. Hadi koy yerine. Silah benim. Bana.